Oğlum var ya, sana bir şey söyleyeceğim. Geçen hani sen bir yarışma programına falan kaydettirdin ya bizi.
Evet.
Ya İlker, beni oradan aradılar. Alo işte Cemal Bey, evet benim. Ya işte sizin CV'de burada hani kendinizden bahsedin üç kelimeyle diye yazmışız. Siz oraya şerefsiz, haysiyetsiz falan yazmışsınız. O yüzden sizin bu üslubunuzla sizi yarışmaya alamıyoruz dediler. Ben sana göndermiştim. Sen değiştirdin. Ben saygılı falan yazdım oğlum oraya lan.
Şimdi kardeşim benim. Kusura bakma ama onları ben değiştirmiş olabilirim. Çünkü sen şerefsiz bir adamsın. Kalleşsin, hainsin. Ben de öyle yazmak istedim, öyle yazdım.
Ben mi öyleyim?
Evet.
Oğlum sana ben arkadaş dedim, dost dedim lan. Sen şerefsizsin lan asıl.
Lan hadi lan, senden arkadaş mı olur?
Ya siktir git lan.
Lan kaybol çakal.